Bu ne yapıyor lan?
A. U. Y.
Bu manyak mı lan?
Papa.
Ya aşkım ot yiyor işte.
U. K. A. D.
Anne kaçtı mı kızım bunlarda? Kadın dayanamadı. Bir biri bir biri geliyor.
Anne kuş geldi. Ben de Ben de geldim.
Bak baba da bakıyor bir şey mi diyor diye. Bir şey yapıyorsa bak şimdi nasıl ayıracak.
Ben de.
Bak gördün mü büyük olanı nasıl ittirdi.
Anne baba baba.
Bak büyük olanı nasıl ittirdi gördün mü? Sen şey abicin pabucun dama atılmış senin.
Şu şu şu.
Senin pabucu dama atılmış. Küçük maymun şey. Anam ya ne tatlanmış aşkım. Küçücüktü gör hatırlıyor musun? Ay. Benim bak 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 bak.
Anne geldi. Oh mama.
Aşkım bak bak Beril'e gelsinler diye ne yapıyor?
Bakıyor.
Sallanıyor kızım.
Ne?
Sallanıyor. <laughs> Gördün mü maymunu?
Bu. Bu.
Uhu, geldi. Ama bu çok çok geldi, bu geldi. Hangisiydi o? Bak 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 bak. Aşkım gördün mü? Tuttu emiyor.
Anne.
Ay hayvan bunalıma girecek yakında. Bir biri geliyor.
Hı.
Ben de gideceğim. Oy.
Bunları çek abi.
Anne, mama, baba, mama yiyecek. Anne, anne, mama yiyecek.
Gidip ya.
Mama, mama. Anne, mama yiyecek mi?
He?
Mama.
Annem küçük olana vermemek için şey yapıyor. O da babasının yanına saklanıyor.